Merhaba arkadaşlar. Yeni güne başladık. Carrefour'sa ve Migros'a uğrayacağım. Migros'ta ileride görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, Migros'tan birkaç şey aldım. Onları göstereyim. Şu beşli Domestos'un klozet şeyi kokusu aldım. Cam ferahlığı diyor. Cam ferahlığı ne kadarmış? İndirimdeydi bu da. İndirimde aldım zaten. 177 liradan 125 liraya falan inmişti. Ondan sonra bir tane oda kokusu aldım. Airwick'in böyle şu uçucu yağlardan almışım. 100 güne kadar etkili diyor. Şimdi cam kapıyı kapatacağım temizlikten sonra. Vanilya kokusu aldım. Kokusu burada üzerinde var zaten. Çok güzel kokuyor. İstediğim zaman kokuyu değiştirebiliyorum. Zaten şeyi var üzerinden. Cihazı var. Pili var. Bir de yedek şişesi var. Yok, elektrikli bu. Pili yok, pardon. Evet, elektrikli. Şundan aldım. İstiyordum. İndirimde görünce de aldım. Ondan sonra bir de kavanoz kapağı aldım. Böyle onlu. Başka da bir şey almadım şimdilik. Başka işlerim vardı. Bunları aldım arkadaşlar. Günümüze devam edelim. Yemeğimizi yapalım. Günümüze devam edelim. Evet, aldıklarım bunlar arkadaşlar. Migros'tan bunları aldım. Arkadaşlar böyle tavuk göğsü böyle uzun uzun doğradım. Domates koydum. Kapya biber koydum. Patates küçük küçük doğradım koydum. Böyle arkadaşlar. Biraz karıştıralım. Kırmızı pul biber de koydum biraz. Biraz kızarsın.